Şimdiki tuttuğum şey bir kilo dalga. Kilo dalga. Hayır. Görüntü mikrodalga mikro.
Daha fazla vardır şunu. Bak şimdi yapacağım. Paraşüt maraşüt olabilir. O orijinali. Paraşüt son numara abi.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet diyorum. Su.
Lan amına sokayım. Ne amına koyayım, paraşütüm işte.
Arkadaşlar, bu yanlış bildi ama yes. Ay, mikrodalga değildi ya. Benimki zaten suydu.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Aynen aynen.
Bir oyuna daha var mısın?
Sen akıllı bir çay bardağı değilsin. Akıllı kafası susuz çay bardağısın. Ayıp yani.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Bir tane otomobil yani otomobil direksiyon. Hayır. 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 Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ne diyor? Kanalımız telif yiyecek. Hayır tabii ki de. Mercedes istiyordum. M E E S
Adamlar.
D S D S D S D D harfi S S
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene.
R.
Bak. Şimdi sen
Ben Besim. 2020.